Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Yusuf. Bugün sizlerle birlikte Mini World oynayacağız. Arkadaşlar kanalımıza abone olmadıysanız abone olup video like atıp bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar bugün yanımda kuzenim Elif var. Merhaba Elif.
Merhaba.
Arkadaşlar şimdi biz ev yapacağız. İşte böyle Elif'le arada bir oynarız. Hemen başlayalım arkadaşlar. Odunları biz zaten kırdık. Çok uzun sürmesin diye. Gel Elif. Şuraya bir tane bina yapacağız.
Geliyorum.
Gel. Şuraya bina yapacağız, tamam mı? Şöyle başlayalım hemen arkadaşlar. Hop hop. Tamam, şuralara koyalım. Tamam. Ha, o kadar da büyük olmasın bence. Otel yapacağız. Şöyle. Şuradan da uzatalım. Eğer odun yetmezse odun gidip ya alacağız arkadaşlar. Zaten bir sürü odun var yanımızda. Bu kadar büyüklük yeter mi?
Bence iyi. Bir dakika.
Senin baltan var mı?
Şunu kırayım var.
Dur, kırdım al.
Ay, tamam.
Hop hop. Koydum şuraya da. Bence bu birazcık küçük oldu.
Bana da birazcık öyle gibi geldi.
Biraz
Şuraya koyalım.
kıralım. Bir de bunu kaç katlı yapsak? Tam şu kadar yeter bence. Sen oraları doldur. Bunu kaç katlı yapalım?
on falan mı?
On değil ya. Beş falan yapalım değil mi?
Olur.
Şunu da alalım arkadaşlar. Pakete girelim. Ha, şu, şu zıplatma şeyi var ya. Bir sürü de şeyim varmış. Şunu da zıplarız. Ah, şimdi kullanmasaydım. Bakın böyle. Ama böyle de. Hop, şöyle yapalım da zıplamayalım şimdi. Ne yanlış.
Ben de buraya koymaya başlıyorum.
Hayır. Böyle kötü oldu.
Biraz dar oldu alan.
Yok yok.
Bence dışından koyalım.
Böyle olsun böyle. Güzel oldu. Ama arkadaşlar biz hemen yapalım. Arkadaşlar biz şu kadarını yaptık. Sıkılmayın diye. Hemen tekrar başlayalım Elif.
Aa, bende domuz eti var.
Tövbe estağfurullah.
Hemen atalım şunu dur.
Ver bana, ver bana. Bana bir tane ver.
Su dur, şuradan suya atıp geleyim mi?
Ben bana ver bana. Ben ona büyük bir işkence çektireceğim.
Al, atıyorum.
Oha! Elif! Ta şuradan atladım, hiç canım gitmedi.
Ne?
Arkadaşlar da gördü.
Çok fazladan yediysen bende de oluyor bazen. Fazla bir şey yediysen.
Bakın arkadaşlar.
Dur, ben de atlama gücümüzü
Gelin buna ne işkenceler çektireceğim. İlk önce suda boğalım.
atlama gücümüzü kullanalım.
Bakın. Arkadaşlar şuraya
Ay, ben düşüp duruyorum.
şöyle kazalım.
Domuz eti oyun bile olsa arkadaşlar kötü bir şey.
Ay ben öldüm.
Domuz eti oyun bile olsa kötü bir şey arkadaşlar.
Ben video izliyorum. Öldüm mü?
Neyse aman. At şuraya gitsin. Değil mi? Kuruğumuzu da alalım. Neyse. Sen neredesin? Öldün mü? Ha, reklam mı izliyorsun?
Öldüm, video izliyorum.
Evet arkadaşlar. Elif Kayra'nın ölüsü burada. Ruhu geziyor. Evet. <laughs> Baksana.
Hı.
Ruhu geziyor.
Birazdan orada Elif Kayra da olacak.
Bakın. Bakın şimdi. Neredesin?
Dur, geliyorum.
Hadi bekliyoruz. Oo, dirildi. İçeride kurt ne geziyor? Neyse bunu evcilleştiririz. Öldürme de.
Tamam. Ben de bir şekerden yiyeyim.
Bir dakika. Uçalım havaya. Yalnız odumuz, odunumuz bitiyor. Hop.
Uf, düşüyorum hep ya.
Görüşürüz. Sen ölüm ne gidiyorsun?
Yine öldüm.
Yine mi?
Hep şu zıplarken düşüyorum.
Arkadaşlar.
Bende kemik var.
E, kurt evcilleştireceğiz. Elif ben burada kaldım.
Yine de sana yemek vereyim. E, kaç canın?
Süper par... par e, şu an benim canım otuz iki.
Canın kaç? İnersen bir şey olur mu? Olmaz bence.
Dur yükselsin. Bakın ya ölüm ya kalım.
<laughs> Ya.
Allah. Tamam.
Ah.
Süper parkurculuk. Tamam. Buradan atlarsam. Uuu!
Hangi kurda atayım? Kurda mı atayım ya da?
Kurda atılmıyor. Sen bir ver onu. Sen de yaparız tamam mı? Ekmek bu şey <laughs> ekmek diyor.
<laughs>
Ben bunu yesem.
Hayır.
Ben köpek olsam.
Hayır.
Yalnız bir taneyle kesin iyileşmez. Şey olmaz, evcilleşmez. Evcilleşsene. Nasıl yapılıyordu ya bu? Et mi veriyoruz?
Benim daha önceden bir sürü vardı kemiğim.
Arkadaşlar ben bunun nasıl yapıldığını unuttum. Ya heh, şöyle basıyorduk üstüne. Allah'ım olmadı.
Bana vuruyor.
Kemik bulmamız gerek. Neyse odun kalmadı Elif.
Odun bende var. Dur birazcık koyayım ben. Nereye koyacağım?
Şu odunlardan olacak ha.
Şey değil mi işte bundan meyve ağacı kanı.
Evet.
Kurtarıcıleşmedi.
Buraya koyayım mı kenarlara? Bak şöyle. Koyalım mı?
Kenar var mı? Koy. Kapı var mı sende kapı?
Var.
Şuraya koy.
İki tane ama iki tane yok.
Boş ver.
İkinciyi dur yapayım hemen. Aa, şey nereye gitti?
Ne?
Alet kutusu şuradaymış. Tamam.
Bir dakika. Yanlışlıkla girdim arkadaşlar. Şunu çekeyim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu kadar yaptık. Bir de şunları yaptık.
Benim bir, iki, beş tane baltam, ay yedi tane falan baltam vardı. İkisini Yusuf'a verdim.
Ne?
Beş tanesi bende şu an.
Senin ben çok az var sanıyordum. Nasıl o kadar balta yaptın? Boş ver o baltaları.
Bilmiyorum, bin tane şeyi vardı. Şu alet kutusunda bin tane şey yapabiliyorum şu anda.
Neyse boş ver.
Meşale yapmaya gerek yok. Meşale var.
Yağmur yağıyor herhalde.
Evet.
Ben korktum.
Hayır ya. Ha dışarıda. Tamam. Ben gitmem dedim.
Allah.
Pencere koyayım mı şuralara?
Ne penceresi?
Pencere bakayım.
Ha onları çok seviyorum ben.
Nereye koyayım? Şu biraz e, dört.
Bekle onları. Onları sonra koyarız.
Tamam. Mesaj panosu.
Onlar da sonra. Aa, şey kapının üstüne yaptım ben değil mi? Yapmışım. Yok yokmamış.
Ben Titanic Hotels yazıyorum. Dur bir dakika.
Titanic bekle.
Keşke renkli falan yazılsaydı.
Arkadaşlar otelimizin ismi belli oldu. Titanic.
Titanic.
Ben öleceğim. Ya gene parkurculuğumu kullanıyorum. Bir dakika bu kadar.
Titanic Hotels diye oteller var benim, ondan aklıma geldi.
Ben şimdi nasıl ineceğim? Nasıl çıkacağım? Ha tamam. Gene parkurculuğumu kullan.
<laughs>
Benim eşyalarım gidecek. Elif alma tamam mı?
e, devam et ücretsiz de.
Yok yok.
Tamam hatta ya.
Nerede şimdi? Ben nerede doğdum?
Ve yeşile doğru gel.
Biliyorum biliyorum. Elif eşyalarımı alma.
Hayır bakacağım sadece amcan söz. Oo bak hepsi orada. Ay müthiş gözüküyor.
Bekle hayır.
Almam hayatta. Dur almayacağım. Almadım hiçbir şey.
Canım eşyalarım.
K L G. Ay müthiş nasıl geliyorlar? Müthiş gözüküyor ya.
Şunları giyelim. Arkadaşlar şunları. Tamam.
Sana verdiğim odunları koydun mu? Şuralara. <laughs> Ortada boşluk kalmış. Çok komik gözüküyor. Uyusak mı?
Tamam uyuyalım. Sen yatağa mı?
Yatağı mı koyalım?
Hemen uyuyalım arkadaşlar.
Şuraya yatak koyalım. Aynen.
Bir de bir sürü koyun gerek. Koyunlarla yatak yaparız.
Şunu şöyle yapacaktık. Bekle. Şunu kır. Burada sandığımızda.
Baltan yok mu senin? Bin tane var.
Bak artan eşyaları, saçma sapan eşyaları koy. Bende var saçma sapan eşya.
Nereye, buraya mı koyayım?
Yer almasınlar.
He. Benim altı tane var onda.
Ben ben bekle. Şunu koyalım. Bir çekil Elif.
Bir tane meşale.
Hop.
Ya da meşalelerimi alayım, onlara ihtiyacım. Kömüre gerek olmaz dışarıda.
Biz hemen arkadaşlar hemen şunu yapalım. Arkadaşlar bir sürü şey yaptık. Bakın size ilk önce otelin içini göstereyim. Elif de şuraya yazar birazdan. Bakın. Şimdi şunları koyacağız. Merdiven yapacağız. Odun yapacağız. Odun yapmayacağız. Alacağız. Sen yap yapacağını.
He, e.
Şu burada değil, burada değil.
Tam bir dakika.
Gelin arkadaşlar, Elif'in size bir sürprizi var. Burada yap.
Hii, yanlışlıkla patlattım. Neyse topla.
Bu ne ya?
Yanlışlıkla patlattım ben.
He.
Size sürprizimiz Yıldız Havai Fişeğiydi.
Onu kullanmasaydın.
Yanlışlıkla patlattım. O el, elimde olan oymuş.
Neyse toplayalım bari. Bunlardan patlatmayalım.
Ne yapacağız?
Hile gibi bir şey olur.
Hile mi?
Neyse arkadaşlar, Elif bilmiyordu. Elif böyle şeyler yok, tamam mı? Böyle patlatmak gibi şeyler yok. Arkadaşlar bir de size hemen göstereyim bir daha oteli. Şimdi biz şuralara merdiven falan yapacağız arkadaşlar. Arkadaşlar düşündük, zaten zor olacak. Bu, biz bunu gelecek sefere yapacağız. Gelecek videolarda. Hala kanalımıza abone olmadıysanız abone olup videolar like atıp bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz arkadaşlar. Birazcık kötü oldu.